Yaz geldi, çiçekler açtı, arılar hep çalıştı. Yaz geldi, çiçekler açtı, arılar hep çalıştı. Arı. Vız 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 arı Vız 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 arı Vız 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 diye dolaşır Yaz geldi çiçekler açtı Arılar hep çalıştı Yaz geldi çiçekler açtı Arılar hep çalıştı Arı Vız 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 arı Vız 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 arı Vız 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 diye dolaşır Yaz geldi çiçekler açtı arılar hep çalıştı Yaz geldi çiçekler açtı arılar hep çalıştı Arı vız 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 Arı vız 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 Arı vız vız vız, Arı, vız, vız, vız. diye dolaşır Yaz geldi çiçekler açtı arılar hep çalıştı Yaz geldi çiçekler açtı arılar hep çalıştı Arı vız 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 arı vız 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 arı vız vız vız, arı, vız, vız, vız. diye dolaşır